Yılbaşı gecesinin ertesi günü ister istemez artık toparlanma günü olması gerekir. Ancak tabii yılbaşı gecesinde yedik, içtik, ertesi günde de gene buna devam edelim gibi bir mantıkla yaklaşmak aslında aldığımız kilonun çok çok daha üstüne gitmesine ve daha fazla artmasına sebep olacağı için olabildiğince ertesi gün toparlanma günü ilan etmenizi tavsiye ederim. Peki bugün ne yapmak lazım? Güne güçlü bir kahvaltıyla yine başlamanızı tavsiye ederim. Ama bunun proteinden zengin olması bizim için iyi olacaktır. Yani birkaç dilim peynir, yanına bir yumurta ve bir bardak sütle birlikte karbonhidrat miktarını azaltarak, yani en fazla 1-2 dilim ekmekle birlikte bir kahvaltı yapmanız bir gün önceki o şekerli ve belki unlu, beyaz unlu ya da pirinç gibi gıdalarla beslendikten sonrasındaki dengeyi sağlamak için iyi olacaktır. Gün içerisinde eğer güne geç başladıysanız eğer öğle yemeğini atlayarak, ara öğünler yaparak devam edebilirsiniz. Yine burada bir yoğurt tercih edilebilir, ayran tercih edilebilir, süt ve süt ürünleri tercih edilebilir. Yani aslına bakarsanız ertesi gün biraz proteini artırmanızı tavsiye ediyorum. Akşam yemeğinizde yağsız bir balık hazırlayıp yanına bol salatayla birlikte tüketebilirsiniz. Az yağlı, yine fırınlanarak hazırlanmış ya da haşlanmış bir tavukla birlikte yine yanına salatalar ve yoğurtlarla birlikte bir akşam menüsü hazırlayabilirsiniz. Gelelim en önemli toparlama yapmamızı sağlayacak olan şeye, bu da sıvı tüketimi, yani su tüketimi. Bir gün öncesinin oluşturduğu vücudunuzdaki ödemi atmayı en iyi kolaylaştıracak şey içtiğiniz, normal tükettiğiniz ya da ihtiyacınız olan suyu üzerine 1 litre daha su koymaktır. Bu suyu limonlu olarak içmenizin vücuttaki ödemden daha kolay kurtulmanızı sağlama özelliği var. O nedenle gün içerisindeki tükettiğiniz her 1 litreye bir adet limon suyu ilave edebilirsiniz. Yine nane yaprakları koyabilirsiniz. Tarçın kabuğu ya da karanfil gibi tohumlardan koyarak su içiminizi artırabilir ya da ödemden kurtulmanızı biraz daha kolaylaştırabilirsiniz. Form çaylar tercih edebilirsiniz. Belki ödem söktürme özelliği olan, çok da karışık olmayan form çaylarında yine bu bir gece öncesinden oluşan ödemden kurtulmaya olumlu etkisi olacaktır. Özetle proteini ön plana çıkardınız, karbonhidrattan fakir tuttunuz ama tabii hiç karbonhidratsız bir menü de değil. Güne 1-2 dilim ekmek ve 1-2 porsiyonda meyve ilave ederek ertesi günü geçirmenizi tavsiye ederim.